Yarın etrafımızda Kürtçe yayınlar Türkiye'ye doğru gelirse ne yapacağız? Ve e, bu insanlar bizim vatandaşlarımızsa, bin senedir beraber yaşıyorsak bunlarla, e, bunlar arası, bunlar için niye ayrım yapalım? Bunların tabii bir isteği ise bu. Bunu niye karşılamayalım? otuz iki saatlik televizyon yayını beş yüz saate çıktı. beş yüz saatin içerisinde bir saatçik yayın yapmamız yanlış mı olur? Yani oy verenler ilk önce bunu biraz böyle düşünsünler. Bu işin terörle de bir alakası yoktur. Özellikle terörün karşısında olanların bunu düşünmesi lazım. Çünkü terör bu gibi şeyleri bahane ederek gelişme imkanını buluyor. Bu orada yaşayan insanların tabii bir hakkıdır. Ben meseleyi öyle görüyorum. Bunu başkalarının istememesi onların o hakkını ortadan kaldırmaz. Bir kere meseleyi böyle görmek lazım. Bu oylanamaz da hatta. Oylanması da doğru değildir. O vakit oradaki insanlara oylamak lazım. Eğer oylama yapacaksanız oradaki insanlar arasında oylama yapmak lazım.